gözü görmüyor hep kus Takip deler, ses etme sus Bir vakit olmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyir Göz gözü görmüyor hep kus Takip deler, ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf us. Ya bayat yer misin? An -an. İnsan seçer misin? An -an. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevler ve sen de sade bir katron Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatron Hep diken nitel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep diken diken gel bir gör bir form. Kırıntıların arasında kaldım adık olsun Artık hadi konsum ablası her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına dandik müzik akınanlardansın Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim yavaş dinleyen siz dersiniz hep Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor şuna baksana kek Altına bez sana test iki kere iki ceza eder net Biri kimin bir bardak bile dolmaz öğrenebildin mi belet Rap hareket yetmedi politiktir bunu hafif edemiyorsan Bu barda hitlis çoğunuz misfit Karaların her yeri gene hitlis bilmiyorsan Sus karalara tuz bas Karalara ayak ile herkese kumpas Kur bak uzaktan her Zaten göz gözü görmüyor hep